Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son günlerde gündemde olan Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki yapay zeka yarışını ele alacağız. Bu videoda hem Amerika Birleşik Devletleri'nin teknoloji devleri hem de Çin'in yükselen yapay zeka güçlerinin nasıl bir rekabet içinde olduğunu anlatacağım. Eğer bu tür içerikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi konuyu size anlatmaya başlayayım. Son yıllarda dünya genelindeki en büyük teknolojik savaşlardan biri kesinlikle yapay zeka alanında yaşanıyor. Bu savaşın iki ana aktörü ise Amerika Birleşik Devletleri ve Çin. İki ülke de farklı stratejilerle bu alanda öne çıkmaya çalışıyor. Peki bu savaşı kim kazanacak arkadaşlar? İşte bu sorunun cevabı giderek daha da karmaşık hale geliyor. Hikayemizde Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayalım. Nvidia şu anda yapay zeka dünyasının kalbinde yer alan bir şirket olarak dikkat çekiyor. Yapay zeka modellerini eğitmek için gereken güçlü grafik işlemcileri üreten Nvidia, özellikle ChatGPT gibi gelişmiş modellerin arkasındaki temel donanımı sağlıyor. OpenAI ise bu donanımın gücünü kullanarak dünyanın en gelişmiş yapay zeka modellerini oluşturuyor. Tabii ki öyle oluşturulduğu zannediliyordu geçen haftaya kadar. Özellikle ChatGPT-o ve GPT-5 gibi beklenen adımlarla OpenAI'nin bu alandaki liderliğini koruduğu düşünülüyordu. Tabii ki arkadaşlar yine ChatGPT yakında büyük ihtimal gelecek. Ancak işler o kadar da basit değil. Meta AI ve xAI gibi şirketlerin piyasaya girmesiyle durum daha da değişmeye başladı. Meta'nın Llama serisi ve Elon Musk'ın xAI projesi OpenAI'nin tekelini kırmaya çalışıyordu. Ayrıca Donald Trump'ın ise yeni yapay zeka yatırım kararları da Amerika Birleşik Devletleri'nin bu alandaki egemenliğini sürdürmek için önemli bir adım olarak görülüyordu. Trump yönetiminin yapay zeka geliştiricilere mali teşvikler sunması ya da bunları bir arada toplaması ve bu alanda daha fazla yatırımı teşvik etmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun vadede avantajını korumasına yardımcı olabilir. Ancak burada unutulmaması gereken bir başka unsur var. ABD'nin Çin'e karşı uyguladığı genişletilmiş çip yasağı var arkadaşlar. Nvidia gibi şirketlerin yüksek performanslı çipleri Çin'e satılmasını kısıtlayan bu bir yasa tasarısı vardı ya da onaylandı galiba. Aslında Çin'in yapay zeka yeteneklerini sınırlamayı amaçlıyordu bu. Ancak bu yasa Çin'i tam tersine daha da motive etti. Çin bu kısıtlama karşısında kendi yolunu çizdi. Örneğin DeepSeek gibi ya da Qwen 3.5 Max gibi modeller Çin'in yapay zeka yeteneklerinin ne kadar ileriye gittiğini gösteriyor. İlginç olan ise bu modelin daha az Nvidia donanımı ile birlikte çalışıyor olması. Hatta bazı Çinli şirketler OpenAI'den daha gelişmiş açık kaynak modeller yayınladıklarını iddia ediyor. DeepSeek bunlardan bir tanesi. Bu durum özellikle Amerikan borsalarında ciddi bir etki yarattı. Yani son haftalarda gerçekleşen borsa düşüşü yaklaşık 2 trilyon dolar olduğu görülüyor. Tarihin en büyük teknolojik krizlerinden birine dönüşmüş durumda. Peki neden bu kadar büyük bir düşüş yaşandı? Çünkü yatırımcılar artık şu gerçeği kabul etmeye başladı. Çin yapay zeka alanında artık yalnızca bir takipçi değil, aynı zamanda güçlü bir rakip. Çin'in açık kaynak modeli de daha az bağımlı olduğunu teknolojiler Amerika Birleşik Devletleri'nin bu alandaki egemenliğine meydan okuyor. Üstelik Çin bu yarışı yalnızca teknolojik açıdan değil, aynı zamanda ekonomik ve politik boyutta da kazanmaya çalışıyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki yapay zeka yarışını ele aldık. İki ülke de kendi stratejileriyle bu alanda öne çıkmaya çalışıyor. Ancak net olan bir şey var. Yapay zeka geleceğin en önemli teknolojisi olmaya devam edecek. Sizce bu yarışı kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür içerikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.